Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde e, basamak bölük kavramını beşinci sınıf ilk ünitenin ilk konusu olan basamak ve bölük kavramını göreceğiz. Basamak kavramı bir sayıdaki rakamların bulunduğu yere basamak denilmektedir. Bulunduğu yer basamaktır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bakın sayımızı görüyoruz. Mesela bu dokuz. Bu dokuz sayısı bulunduğu basamak birler basamağıdır. Bu birler basamağında bulunur. iki nerede bulunur? iki, hemen bakıyoruz buraya. iki onlar basamağında bulunur. Hemen beşe bakıyoruz. Nerede bulunur? beş yüzler basamağında bulunur. Bölük kavramına geçelim arkadaşlar. Bölük kavramı ise bir, basa, bir sayının basamaklarını, bakın burası çok önemli, sağdan sağdan sola doğru üçerli ayırdığımızda oluşan gruplardır. Üçerli ayıracağız, sağdan ayıracağız ama. Evet, bizim sağımız genellikle kalem tuttuğumuz el oluyor ve sola doğru üçerli gruplara ayıracağız. Hemen ayıralım. Bu bir üçerli grup. Bunun adı birler bölüğü. Şimdi zaten göreceğiz, bölükler adlarını gruptaki en küçük basamaktan alır. Şimdi bu üçerli grubun içinde, üçerli grubun içinde en küçük basamağımız birler basamağı olduğu için bu bölüğün adı, bu üç tane sayıdan oluşan bu grubun adı birler bölüğü. Sonraki üçerli grubumuz binler bölüğü, yani üç yüz seksen üç yüz kırk sekiz sayısının olmuş olduğu bölük binler bölüğü. İsmini nereden alıyor? Bu gruptaki en küçük basamaktan, yani birler basamağından alıyor. Bu gruptaki en küçük basamak birler basamağı olduğu için. Evet, bu sene göreceğimiz bu grup ise milyonlar bölüğü. Şimdi bu milyonlar bölüğüne baktığımız zaman en küçük basamak adı, bu bölükteki en küçük basamak adı milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağıdır. Evet, bu yedinci basamağımızdır, milyonlar basamağı. Bu bir ise on milyonlar basamağı sekizinci basamağımızdır. yedi ise dokuzuncu basamağımız, yani yüz milyonlar basamağımızdır. Hemen bununla ilgili alıştırma yapalım. Ben birkaçını yapacağım. Diğerlerini sizin yapmanız için süre vereceğim. Hemen ben birkaçını yapayım. Şimdi bunun sayıyı verecek bize. Aşağıda e, tabloda alt çizili rakam rakamların hangi basamak ve bölükte olduğunu yazınız. Şimdi sayımıza baktığımızda sekizin altı çizili bulunduğu basamak birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Hemen buraya yüzler Basamağında bulunur. Basamağında bulunur diye yazıyoruz. Bulunduğu bölük ise sağdan başladığımızda ilk grubumuz binler bölüğüdür. Birler bölüğüdür arkadaşlar. Birler bölüğünde bulunur. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Sağdaki ilk grubumuz birler bölüğü. Sonra binler bölüğü, sonra milyonlar bölüğü. Evet, bulunduğu bölüğe baktığımız zaman milyonlar bölüğü. Basamağa baktığımız zaman birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler, milyonlar basamağı. Hemen yazıyoruz. Milyonlar basamağında, bölük ise birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü diyoruz. Milyonlar bunlar bölüğünde. Bölüğü diye yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da çözeceğim. Son iki tanesini sizin çözmenizi isteyeceğim. Hemen bakıyoruz basamak adına birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağında yüz binler basamağı diyoruz. Bölüklere üçerli grup sağdan başlayıp birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Ortadaki bölüğümüz binler bölüğünde. Üç rakamımız. Binler bölüğünde. Bölüğü diyoruz. Evet arkadaşlar, beş dakika beş saniyelik bir süre vereceğim size. Bu beş saniyelik sürede bu ikisini çözün ve çözümleri biraz sonra yapacağız. Başladı süremiz. Bitti süremiz. Hemen yapalım arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar basamağa bakıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. O zaman yüz milyonlar, milyonlar basamağı diyoruz. Basamağı. Bölük ise sağdan üçerli gruplar. Birler bölü, binler bölü, milyonlar bölüğünde bu sayımız. Milyonlar bölü arkadaşlar. Bunu da yapalım. Evet, hemen çok basit bu. Birler basamağı diyoruz. Basamağında ve ilk bölüğümüz neydi? Bin, birler bölüğünde arkadaşlar.
bölüğünde diyoruz. Hemen geçiyoruz sayıların okunuşuna. Arkadaşlar bize öncelikle bir sayı verecek. O sayının okunuşunu isteyecek. Ya da okunuşu verilen bir sayının, okunuşu verilen bir sayının, okunuşu verilen bir sayının kendisi. Yani okunuştan sayıya gideceğiz. Sayıdan okunuşa şu anda, ondan sonraki aşamada okunuştan sayıya gideceğiz. Hemen bakalım okunuş nasıl okunuyor. Doğal sayıları okurken sayıyı bölüklerine ayırıp, demek ki ben bölüklerini ayırabilmem lazım. Az önce gördük zaten, bölükleri ayırabilmem lazım. Sayıyı bölükleri ayırıp önce bölükteki sayıyı okuruz, sonra bölük ismini söyleriz. Evet, bu çok önemli. Bölükteki sayıyı okuyacağız, sonra bölük ismini söyleyeceğiz. Birler bölüğündeki sayıyı okuduktan sonra bölük adını söylemeyiz. Birler bölüğünden sonra bölük adı söylenmez. Evet. Hangi bölüğün adı söylenmez? Birler bölüğünün adı söylenmez. Tamamı sıfır olan bölüğün adı da söylenmez. Unutmayalım bunu. Tamamı sıfırsa, evet, sıfır olan bölüğün adı da söylenmez. Hemen örnek. Bakın bölüklere ayırmış burada. Hemen ilk üç grubumuz sağdan ilk üç grubumuz birler bölüğü. Sonraki üç grubumuz binler bölüğü. Burada iki tane kaldı. Milyonlarda bir tane kalabilir, iki tane kalabilir, üç tane kalabilir. Aslında burada gizli bir sıfırımız var. üç rakamdır ama bu sıfır bir şey ifade etmiyor. Yazmaya gerek olmuyor. Her bölükte normalde üç tane rakamımızın olması gerekiyor. Hemen okuyalım. on üç. on üç hangi bölükte? Milyonlar bölüğünde. O zaman on üç milyon. yedi yüz on hangi bölükte? Binler bölüğünde yedi yüz on bin. Sonra beş yüz kırk iki okuyor muyduk birler bölüğünü? Hayır. beş yüz kırk iki diye yazarız. Olayımız biter burada. Şimdi başlayalım. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını altlarındaki boşluğa yazınız. Hemen ilk başta bölükleri ayırırım. iki yüz kırk beş birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Okunuşunu nasıl yapıyoruz? En büyük bölükten başlayarak okuyoruz. dokuz yüz seksen bir milyon bölük adı. yedi yüz altmış dört hangi bölük? bin. yedi yüz altmış dört bin. iki yüz kırk beş bölük adı söylenmez. Hemen bunu ben yapayım size. Bakın bölüklere ayırmak çok önemli. Bölüklere ayırabilmeyi bilmek. Sağdan başlıyoruz. Başladık. İlk bölüğümüz birler bölüğü. Sonra binler bölüğü. Sonra milyonlar bölüğü. İki sayı kaldı. Şimdi biz eğer sağdan başlamasaydık, soldan başlasaydık bu milyonlar bölüğündeki sayımız üç tane sayı olurdu ve yanlışlık yapmış olurduk. Buna dikkat edelim sağdan başlamaya. Hemen sayımızı okumaya başlıyoruz. Ee, yazalım. on, sekiz hangi bölük? Milyonlar bölü olduğu için milyon dedik ve altın bölük bu. Sonra dört yüz dokuz bin. Evet, dört yüz dokuz yüz dokuz bin dedik. Ondan sonra üç yüz elli yedi. üç yüz üç yüz elli yedi arkadaşlar. üç yüz elli yedi. Hemen bunu da ben yapacağım. Ee, sağdan başlıyoruz bölükleri ayırmaya. Birler bölü, binler bölü ve milyonlar bölü. Hemen yapıyoruz. yirmi dört. Rak- rakamla yazacağım ben bunu. Daha kısa olsun diye. yirmi dört. Böyle yazılmaz normalde. E, harfle yazmamız lazım. yirmi dört milyon yedi yüz kırk dört yedi yüz pardon yetmiş dört bin yüz yedi. yüz yedi diye okunur. Şimdi arkadaşlar bu örnekleri biraz sonra yaptıracağım. En alttaki örneğimiz önemli. Lütfen buna dikkat edin. Bunun okunuşunu beraber yapacağız. Buna dikkat ediyorum ve yıldız atıyorum buna. Sağdan hemen bölükleri ayırdım. Birinci bölüm birler, sonra binler, sonra milyonlar. Bu nasıl okunur? yirmi üç, yirmi üç milyon. Milyon dedik. Ondan sonra bakın burası önemli bizim için. Burayı bir bin diye okumayız. Bin diye okuruz. Önemli burası. Buranın altını çizeyim. Burası nasıl okunur? Bir bin diye okunmaz. Bin diye okunur. Unutmuyoruz. Binler bölüğünde sadece bir olduğu zaman nasıl okunurmuş? Bin diye okunurmuş. Bin. Devamlı getiriyorum. üç yüz kırk beş. Bin üç yüz üç yüz kırk beş. Evet, yazılışını yaptık. Diğer sorular için size beş saniye mühlet veriyorum. Evet. Durdurduk. Hemen yapmaya başlıyoruz. Sağdan ayırdım ben. Birler, binler, milyonlar. Ben zaman kaybetmemek için sayıyla yazıyorum. Normalde harfle yazmanız lazım. yüz sekiz milyon kırk beş bin yedi diye okunur. Hemen buna bakıyoruz. Hop, hop, hop. dokuz milyon milyon üç yüz beş bin dokuz yüz seksen dört, dokuz yüz seksen dört diye yaparız. Hemen bir sonrakine geçelim, bir sonraki konu anlatımımıza arkadaşlar. Şimdi sıra neye geldi? Okunuş verilecek bize. Sayımız istenecek bizden. Tam tersi. Az önce yaptığımızın tam tersi. Arkadaşlar burada kısa bir yolumuz var. Ee, bu kısa yolumuz nedir? Bölük çizgilerini, basamak çizgilerini oluşturmak. Basamak çizgilerini hemen yazdığımız zaman bir, iki, üç. Her üç basamaktan sonra bölük çizgisi çiziyoruz. bir, iki, üç. Bunu oluşturduktan sonra işimiz çok rahat. Burası hangi bölüktü? Burası milyonlar. Nar bölüğü. Burası binler bölüğümüz. Burası da birler bölüğümüz. Şimdi ben buna göre e, okunuşu verilen sayıyı yazdığım zaman çok rahat bir şekilde sayımı yazabileceğim. Bakın milyon hemen oluşturuyorum. Her bir, bir, iki, üç bölük çizgimi çizdim. bir, iki, üç bölük çizgimi çizdim. bir, iki, üç bölük çizgimi zaten en son bölüğümüz bu. yedi yüz, yüz yedi. Evet, milyon. Hemen yüz yedi milyonlar bölüğüne yazıyorum. yüz yedi mi yazdım buraya. Sonra iki yüz üç bin, binler bölüğünde iki yüz üç var. Evet. Sonra üç yüz iki. üç yüz ikiyi de birler bölüğüne yazıyorum. Normalde biz sayımızı nasıl yazarız? Bölük çizgileri ve basamak çizgilerini çizmeyiz. Direkt böyle yazarız. Karıştırmamak için. Ve biz bu bölük çizgileri ve basamak çizgilerini oluşturuyoruz. Bakın burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Söylenmeyen bölük ve basamaklara sıfır yazılır. Söylenmeyen bölük ve basamaklar oluyor. Onların yerine sıfır yazıyoruz. Şimdi örneklerde zaten bunu inceleyeceğiz. iki yüz milyon beş yüz yirmi dört bin on. Hemen yazıyoruz. Bas, bölük çizgilerimi ve basamak çizgilerimi çiziyorum. Basamak çizgilerimden sonra üç basamak çizgisinden sonra bölük çizgimi çizdim. bir, iki, üç. Bölük çizgimi çizdim. bir, iki, üç. Hemen iki yüz beş, iki yüz milyon. iki yüzümüzü yazdık. iki yüz milyon beş yüz yirmi bin. Bin olduğu için binler bölüğüne yazıyorum. on. Şimdi buraya on yazdığım zaman arkadaşlar söylenmeyen bir basamağımız var. Yüzler basamağı söylenmemiş. O zaman buraya sıfır yazmam lazım. Ya da böyle düşünebilirsiniz. Buraya not yazalım istiyorsanız. Notumuzu buraya yazabiliriz. Her bölük her bölük üç basamaktan maktan oluşur. Söylenmeyen basamaklara meyen Basamaklara sıfır yazılır. Bunu unutmayalım. Söylenmeyen basamaklara kaç yazılırmış? sıfır yazılırmış. Hemen bakalım. Hemen bölük çizgilerimizi çiziyoruz. Basamak çizgilerimizi çiziyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç dedik. on yedi milyon. on yediyi buraya yazdık. üç sayıdan oluşur. Buraya sıfır yazsanız da olur, yazmasanız da olur. on bin. onu yazdık buraya. Şimdi burada bir basamağımız eksik değil mi? O zaman buraya sıfır yazmamız lazım. on. Buraya, burası da on. Bir basamağımız eksik. Buraya bir sıfır yazmamız gerekiyor. Sayımız budur aslında. on yedi milyon on bin on. Bu sıfırları yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi üç milyon üç. Basamak çizgileri bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bölük çizgimi çizdim. bir, iki, üç. üç basamak çizgisinden sonra bir bölük çizgisi çiziyoruz. Tabi burada üç tane var arkadaşlar. üç milyon. Buraya üç yazdım. üç sayıdan oluşur. Milyonlar bölüğünün, milyonlar bölüğünün sonuna sıfır yazsam da olur, yazmasam da olur. Genelde e, yazmıyoruz. üç milyon. Bakın burada milyonlar bölüğünde üç var ama binler bölüğü için hiçbir şey söylemediği için sıfırları eklemek zorundayım buraya. üç. Birler bölüğünde üç var. Ama üç, her bölük üç basamaktan oluştuğu için önüne sıfır yazmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, diğerini de hemen yapalım. Basamak çizgilerimi çizdim ve bölük çizgilerimi çizdim. on iki milyon, on ikimi yazdım. on iki milyon milyonlar bölü. E bin, e binde bin diye okunduğu zaman ben buraya bir yazıyordum. sıfır sıfırımı da ekledim önüne. Çünkü her bölük üç basamaktan oluşur. on ikimizi de yazdık buraya. Önüne de sıfır ekledim. Ve bu dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar.